İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin ülke gündemi ve dış politikası hakkında görüş ve önerilerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Akşener, gazeteciler Orhan Uğuroğlu ve Afşin Hatipoğlu'yla Gelecek Partili Selçuk Özdağ saldırıyla ilgili destek açıklamaları yapan M H P'lileri hatırlatarak Sayın Erdoğan'ı küçük ortağını bu konuda takındığı medeniyet ve hukuktan uzak tutumu konusunda uyarmaya çağırıyorum dedi. Meral Akşener, son günlerde yaşanan bazı olaylar maalesef toplumsal huzurumuzu tehdit ediyor. Gazetecilere ve siyasetçilere yapılan saldırıları, devletin savcısına yönelen tehditleri milletimizin hem huzuru hem de güvenliği açısından kaygı verici buluyorum. Daha önce yaşanan saldırılarda olduğu gibi devleti yönetenler gereken cevabı vermedikçe bu olayların devam edeceğinden endişeliyim. Bu tip olaylar karşısında ilk tepki vermesi gerekenler devleti yönetenlerdir. Dolayısıyla son yaşananlarla ilgili olarak ilk ve en önemli muhatap da Sayın Erdoğan'dır. İçişleri ve Adalet Bakanları da saldırganlarla ilgili vakit kaybetmeden işlem yapmakla mükelleftir. Çünkü seksen üç milyonun can ve mal güvenliğinin sorumluluğu onların omuzlarındadır. Kendilerine yönelen en küçük sözlü saldırıya bile en üst perdeden cevap verirken, ülkenin siyasetçisi, gazetecisi, savcısı saldırıya uğrayıp tehdit edilirken sessiz kalamazlar. Bu olmaz. Bir yandan hukukta reformdan söz edip, diğer yandan bu hukuksuzluklara sessiz kalmak olmaz. Hele ki saldırganlara arka çıkanlara bir çift söz edememek hiç olmaz. Bu vesileyle Sayın Erdoğan'ı, küçük ortağını bu konularda takındığı medeniyet ve hukuktan uzak tutumu konusunda uyarmaya çağırıyorum dedi.